Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum güzel eserin daha önce ders videosunu işlemiştik. Hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşarak o ders videomuzu çalışıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için de bu videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olursanız memnun oluruz arkadaşlar. Destek verdiğiniz takdirde sizler için yeni çalışmalarımız olacak inşallah. Bizleri takip etmeye devam edin. Gün, gün içerisinde bazen farklı saatlerde ekstradan fazla ders videoları da yayınlayabiliyoruz. Ondan dolayı mutlaka ama mutlaka bildirimler zilini açık tutarak bizleri takip ettiğiniz takdirde en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi bizleri takip etmeye devam edin. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hayırlı günler, başarılar.